Bugün ilk canlı yayınımızda birlikteyiz. Yavaş yavaş katılımcıları da bekliyorken sizlere bir giriş yapayım istedim. Belli periyotlarla bu canlı yayınları devam ettirmeyi düşünüyoruz. Öncelikle şunu belirteyim. Geçen hafta yaptığımız bir ankette, dolgu ile ilgili bir ankete gelen soruları bugün yanıtlayacağız. Dört tane ana soruyu seçtik. O dört ana soru bugünü zaten yeterince doldurur diye düşünüyorum. Evet, başlayabiliriz. Merhabalar dostlar tekrar. Soruları yanıtlayacağız. Şimdi ilk sorumuzdan başlayayım. Soruları bir dolgu bilgi akışına göre hazırladım, sıraladım. En doğal ve sağlıklı olan dolgu şekli hangisidir? İlk sorumuz. Şimdi şöyle, öncelikle laboratuvar dolguları içerisinde, hazırlık yapılan dolgular içerisinde 3 çeşit dolgu var. Kalıcı dolgu, yarı kalıcı dolgu ve geçici dolgu. Şimdi kalıcı dolguyla yarı kalıcı dolguyu çok fazla önermiyoruz. Sentetiklik oranı çok yüksek, bir takım yan etkileri olduğu için pratikte kullanılmıyor artık. Eskiden kullanılıyordu, şu anda gerekmiyor. Çünkü geçici olan ve biyoçözünür olan dolgular oldukça zenginleşti. Bunlar çok bilinen hyaluronik asit dolgular, yine kalsiyum hidroksiapatit dolgular, polilaktik asit dolgular, yine polikarboksi dolgular. Bunlar, bu dolgu çeşitleri son söylediklerim kolajeni tetikliyor aynı zamanda. Ve bunların hepsi hem biyoçözünür olup hem de etkinlikleri son derece iyi olan dolgulardır. Ama şöyle söyleyebiliriz. Soru en doğal diye geldi. Şimdi en doğal deyince mecburen doğal dolgulardan söz etmemiz gerekiyor. Mecburen diyorum ama bence en gözde olan, en dikkat çekici olan dolgular da bunlar biraz. Birincisi sizin kanınızdan, kişinin kendi kanından, plazmasından elde ettiğimiz ve kök hücre kısmıyla, kanın kök hücre kısmıyla karıştırdığımız biofiller dediğimiz jel haline getirdiğimiz dolgulardır. İkincisi de yine doğal dolgular, en doğal dolgular içerisinde yine kişinin kendi yağından elde ettiğimiz dolgulardır. Kendi yağından elde ettiğimiz dolgularda yine aynı şekilde Hem kök hücresini, yağdan elde ettiğimiz kök hücresini hem de yağı birlikte karıştırıp uyguladığımız zaman etkinlik çok daha güzel olmaktadır. Evet, şimdi ikinci sorumuza geçeceğiz. Bazı eksik kaldığını düşündüğünüz noktalar burada tamamlıyoruz. Dolguların dayanıklılık süresi, yani ömrü ne kadardır diye bir soru vardı. Şimdi bu tabii bildiğiniz gibi dolgu tipine göre değişkenlik gösteriyor. Kalıcı dolgular ve yarı kalıcı dolguları kullanmıyoruz demiştim. Onlar tabii ki ömrü uzun sürüyor. O yüzden de yan etkisi çok oluyor. Geçici dolgular içerisinde şöyle bir durum var. Dolgunun konsantrasyonuna ve hazırlama niteliğine göre 6 ay ile 3 yıla kadar uzayan dolgular var. Biyoçözünür dolgular içerisinde. Yani burada fiyat performansı değerlendiriyoruz. Yapılan bölgeyi değerlendiriyoruz. Ona göre dolguyu konumlandırıyoruz. Çünkü bazı yerlerde çok uzun süre kalıcı dolguları kullanamıyoruz. Örneğin göz altında. O nedenle kişinin durumuna ve yapacağımız bölgeye göre onu açıklıyoruz ömrünü. Şimdi doğal dolgular içerisinde ise iki dolgudan bahsetmiştik. Biri plazma filler dediğimiz, plazma jel dediğimiz, fibrin dediğimiz dolgu. Yani kişinin kanından elde ettiğimiz dolgu. Bu dolgunun ömrü 3 veya 4 seanstan sonra bir yıl falan idare etmektedir. Ama burada şunu belirtmek lazım. 3 seans veya 4 seans sonra elde ettiğimiz dolgu görüntüsü, dolgu efektinin ancak %30'u kalıcı oluyor. O nedenle hani çok belirgin dolgu isteyenlere bunu belirtiyoruz. Çok belirgin bir dolgu yok ama ciltte ciddi bir canlanma yaratıyor diyoruz. İkinci en doğal dolgu, yağ dolgusu ise ilk bir ay ile 6 ay arasında, özellikle ilk bir ayda yaptığımız dolgunun %90'ı emiliyor. %90 oranda emiliyor. Ama ne kadar emiliyor? Sonuçta %60'ı, dolgunun %60'ı kalıyor. O yüzden yağ dolgusu yaparken biraz aşırı efekt, aşırı düzeltme yapıyoruz ki bunun %30'u, %40'ı azalacak, inecek. Biz bunu biliyoruz. O yüzden bir ay sonraki hali, yani yağ dolgusunu yaptıktan sonraki bir ay sonraki görüntüsü ise kişinin ömür boyu kalıcı oluyor. Bu çok güzel bir durum. %60 bile olsa bu etki kişinin tamamen kendi yağından da olduğu için kendi doğal bir görüntüsü olmuş oluyor. Oldukça güzel bir sonuç elde ediyoruz yağ dolgusunda da. Evet. Şimdi üçüncü sorumuza geçersek en doğal ve sağlıklı olan dolgu şekli hangisidir? Bu soruyu geçmiştik, pardon.
Üçüncü sorumuz şöyle geldi. Gördüğüm dolguların hepsi yapay ve abartılı. Doğal dolgu mümkün değil mi? Şimdi burada bu soruyu yanıtlarken arada fotoğraflarımızı da göstereceğiz. Doğallık adına dikkatinizi çeksin diye. Tabii ki doğal dolgu mümkün. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Siz aslında dolgu, bir sürü kişi dolgu yaptırıyor ve birçoğunu anlamıyorsunuz. Anlayabildikleriniz, gözlemleyebildikleriniz o kişilerin abartılı istedikleri için, çok abartı istedikleri için oluyor. Yani örneğin bir burun dolgusunda bile abartılı isteyen ve kişi açıkça söylüyor burun, dudak veya başka dolgularında ben diyor dikkat çeksin istiyorum. Sizin o yüzden dikkatinizi çekiyor. Aslında %90'ını anlamıyorsunuz. Şimdi kişi öyle istediği zaman biz tabii ki aşırı abartılı yapıyoruz. Burun dolgusunda eğer isterse tamamen doğal bir görüntü elde edebiliyoruz. Ama abartılı isterse de işte bir takım çıkıntılar, bir takım ek aksesuar tarzında buruna bir takım durumlar yaratabiliyoruz. Örneğin yine dudak dolgusunda oldukça doğal dudaklar yapabiliyoruz. Yani kişinin tamamen kendi dudağı gibi algılanabiliyor. Sadece buradaki espri şu, ilk dudak dolgusu dışındaki hiçbir dolguyu siz ilk 3-4 saatten sonra anlayamıyorsunuz. Dudak dolgusu da ilk 24 saatte karşılaşırsanız kişiyle anlayabilirsiniz. Tabii doğal yaptığımızda. İlk 24 saat görmezseniz onu bile anlamanız zor. Sadece hep reaksiyon şöyle görüyor kişiler. Ya sende bir güzelleşme var, bir şeyler var, çok güzel, neler yaptın? O diyor işte saçımı değiştirdim, söylemek istemiyorsa tabii. Saçımı değiştirdim, biraz kilo verdim, kilo aldım diyerek insanlar buna da inanıyor. O kadar doğal oluyor inanın ki. Dudak dolgusunda genellikle kişiler abartı istiyor. O nedenle gördüğünüz dudaklar abartılı oluyor. Doğal dudak yapmamız mümkündür ki eğer kişi istemiyorsa, benim yaptığım dudaklar genellikle doğal görüntüde oluyor. Kişinin sanki kendi dudağını güzel bir dudakmış gibi olabiliyor. O nedenle mümkündür. Evet, dördüncü sorumuz ve son sorumuz ise bugünlük son sorumuz tabii. Aspirine ve bazı antibiyotiklere karşı alerjim var. Dolgu yaptırabilir miyim? Şimdi <clears throat> her türlü nasıl ne alerjisi olursa olsun kişinin dolgu ya da botoks yapabiliyoruz ya da başka bir materyali, mezoterapi materyalini yapabiliyoruz. Ama şöyle bir şey yapıyoruz. Hani penisilin testini birçok kişi bilirdi.
Yani yeni gençler yeni dönemde çok kullanılmıyor ama ön koldan yapılan penisilin testi, yine ön koldan yapılan verem testi vardır bildikleriniz. O şekilde bir test yapıyorum ben önce. Ne ürün yapacaksak, hangi dolguyu yapacaksak. Ön koldan işaretliyoruz, bekliyoruz bir 15 dakika. Eğer kişinin reaksiyonu varsa, tabii sulandırıp yapıyoruz o ürünü. Kişinin alerjisi, o maddeye karşı alerjisi varsa bir reaksiyon gelişiyor. <clears throat> Eğer reaksiyon gelişmemişse, gelişmiyorsa gayet güvenli bir şekilde uygulamayı yapabiliyoruz. Tabii ki kendi kanınızdan elde ettiğimiz biyolojik dolguyu, plazma jeli teste gerek yok. Ya da yağınızdan aldığımız ve yapacağımız yağ dolgusunda tabii ki teste gerek yok. Kendi ürününüz çünkü. Evet, sorular bugünlük bu kadar. Şimdilik size veda ediyoruz. Ama belli periyotlarla, belli aralıklarla, tabii bu arada sorularınız varsa sorularınızı yanıtlayabilirim. Onları alabilirim. Ama bundan sonra da yayınlarımıza devam edeceğiz. Bunun bilgisini şimdiden vereyim. Hangi sorularımız var acaba?
Dolgu ne kadar süreyle kalıyor sayın doktorum demiş bir takipçiniz.
Dolgu <clears throat> az önce söylemiştim, kaçırdı sanırım. Şimdi en az kalan dolgu 6 ay kalıyor. Genellikle ortalama 1 yıl diye düşünebilirsiniz. Sadece tabii bu da biraz dediğim gibi fiyat performans, yani uzun etkili dolguları bazı bölgelere yaptığımızda onu hazırlayan kimyasal olan dolgularda tabii ki hazırlayan firma ona göre bir maliyet getiriyor. Maliyeti biraz artıyor ama 3 yıl hatta 4 yıl 5 yıla kadar kalıcı biyoçözünür dolgularımız var. Ama az önce söylemiştim yine yağ dolgusu ilk %30 %40'lık bölümü geri eriyor ilk bir ayda. Ondan sonra kalan %60-70'lik bölümü yüzde aslında ömür boyu kalıyor. Sadece kişi çok kilo verirse yüzündeki yağlar da kendi yağları olduğu için onlarda da kayıp yaşanabilir. Ama aynı kiloda veya yakın kilolarda kaldığı sürece ömür boyu yağ dolgusu kalıcı olabiliyor. Başka sorumuz var mı acaba? Evet. Peki. Bugünlük bitirelim. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.